Değerli takipçilerim, şu anda zeytinyağı üretimi yapan, bunun yanı sıra yine başka üretimleri olan güzel bir fabrikaya geldik. Ee, Evliya Çelebi gezilerinde Aydın'ı şöyle anlatıyor. Dağlarından bal, bağlarından ise yağ akar diyor. Yani zeytinden bahsediyor. Peygamber ne diyor? Diyor ki peygamberimiz e, zeytin cennet meyvesidir. Çok faydalı, anlatılamaz. Burada görevli bir kardeşimiz var. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Biz şu anda neredeyiz? Burası neresi?
Burası Belenkuyu Zeytinyağı Fabrikası.
Belenkuyu Zeytinyağı Fabrikası.
Zeytinyağı Fabrikası. Evet.
Bu hemen elime aldım. Teneke, yuvarlak bir teneke. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Evet.
Bu nedir hocam?
Soğuk sıkım.
Soğuk sıkım zeytinyağı.
Evet. Soğuk sıkım zeytinyağı fabrikası. Evet.
Evet. Şurada hemen küçük minik bir şişe var. Bunun özelliği nedir?
Bu bebek çocuk, çocuklar için içilebilir zeytinyağı.
Ve
E, polifenol değeri yüksek.
evet.
E, sağlık amaçlı bütün e, vücut e, direncine faydası vardır.
Ne kadar güzel ya. Şuna bakar mısın? Ee, şuraya geldik. Bu kutuda güzel muhafaza edilmiş.
O da evet, e, büyük e, bizim gibi yaşını almış kişiler içiyor bunu. <laughs> Öyle diyeyim, içimlik yağ tüketiyorlar.
Tüketiyorlar sabahları aç karnına.
Evet, aç karnına. İçinde bir şat bardağımız var.
Hmm.
E, yirmi cc e, iç, içine dolduruyoruz.
Hı hı.
Her sabah aç karnına içiyoruz.
Süper.
Bağırsak, mide, reflü, kanser, bütün her şeye faydası var.
Süper. Süper. Gelelim buna.
Sızma zeytinyağı salata ve yemeklerde kullanılır.
Hı.
Harici ısı görmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Isı gördüğü gören yağ, evet ısı, evet,
Hani göl-, gölge bir yerde, gö-, gölge bir yerde muhafaza edeceğiz. Yoksa zeytinyağı özelliğini yitirir ve bozulur.
kaybeder. Bu da sızma zeytinyağımız.
Hı hı.
Cam şişede muhafaza ediyoruz. Zaten cam şişede tenekede olması lazım.
Sağlıklı. Daha sağlıklı.
Plastikte e, zeytinyağı muhafaza edilmez.
Olmaz. Olmaz.
Evet.
Zaten şimdi mesela zeytinyağı, zeytin hazırlığı yaptım ben. Sele, bir de e, yeşil zeytin.
Evet.
Onları cam şişede vurdum ki e, güzel. Plastikte vurulduğu zaman kanserojen oluyor. Oradaki asbesti ya da zararlı maddeleri alıyor. Buna dikkat etmeleri lazım. Hem yapanların e, hem de kullananların buna dikkat etmesi lazım.
Evet.
Sağlıklı değil. Hocam e, fiyatlar konusunda da biraz bilgi alabilir miyiz? Buranın bir de telefonunu paylaşalım. Siz herhalde kargoda yapıyorsunuz.
Evet. Kargoda yapıyoruz.
Öncelikle fiyatları alayım. Mesela şunun fiyatı beş yüz lira.
Soğuk sıkımın litresi beş yüz. Evet.
Evet.
Ee, bebek çocuk dediğimiz ambalaj, evet, gördüğünüz şişedeki yağımız e, dört yüz elli T L.
Şu. Şu. Hı hı.
Diğeri yedi yüz T L.
Süper. Şu.
İçilebilir yağ, evet, sağlıklı.
Şu. Bardak da yanında hediyesi.
E, o ambalajlı.
Hı hı.
E, diğer sızma zeytinyağımız dört yüz elli T L.
Hı hı.
Diğeri beş yüz T L.